Merhabalar, bugün bir Royal Rumble ön tahmini yapmak istiyorum. Bir de bir OBS'yi denemiş olayım. Belki kullanabiliriz. WordPad üzerinden yapacağım. Böyle tahminler üzerine. Hem çok da konuşarak kendimi yormamış olurum. İlk olarak şu maç aradan çıksın. Bu maç üzerine çok konuşmak istemiyorum. Bu şekilde biteceğini düşünüyorum. Diğer maç. Bu maç üzerine aslında yani Reigns'in Mania'ya kadar gideceğini düşündüğüm için pek olması tutmuyorum. O yüzden bu diyebiliriz. Last Man Standing olacak. Biraz keyifli maç olacak gibi duruyor. TLC maçları güzeldi zaten, bilirsiniz. Bakalım başka hangi maçlar vardı? Çok hatırlamıyorum. O yüzden direkt buna Belair veya Bayley diyorum. Niye diyorum? Yayında da demiştim Onat Ring'i 5. yıl yayında gördüyseniz. Yani Belair'in ihtiyacı var ama Bayley de Four Horsewoman'dan biri. Sasha şampiyon olduğu için onu yazmadım. Ya Bayley alma, bu iki ismin alma ihtimali yüksek görüyorum. Diğerlerini görmüyorum. Şimdi Sasha demişken aklıma geldi. Bu maçta direkt Sasha. Arada yazım hataları olur. Gülmeyin olur. Asıl ilgimi çeken tek şey bu maç oldu. Şimdi bu gece ilk ikinin kim olduğunu söyleyecekler. Bence sağlam isimlerden olacak ilk iki. O yüzden şöyle bir tahmin yapıyorum. Bu ikisinin yeri de değişebilir. Normalde duyurmasalardı ben bu isimleri daha sonraya beklerdim ama bu ismi yine son 4'te bekliyorum. Şöyle son 4 tahminim var. Son 4. Nakamura'yı şu ara çok parlatıyorlar. O yüzden bir şey bekliyorum yani. Ne derler, bir patlama. Yani kazanmaz ama bir son 4. Başka kim olabilir şurada? Aslında Jey Uso da fena olmaz. Çünkü Uso şu ara bir yükselişte. Şöyle Honorable Mentions'ta Randy Orton. Yani seyirci olmayacağı için bu maç bir tık düşük bende ama yine de güzel isimlerin olacağı bir maç olmasını bekliyorum. Return beklentim var mı? Ha, maçta Edge de var ama Edge bu sefer son dörde kalmaz bence. Öyle düşünüyorum. Kalır mı? Kalmaması lazım. Yeter artık yani, yeter. Da çok bile durmasın maçta. Başka ne diyebiliriz bununla alakalı? Bir kazanan tahmini mi yapmak lazım? Ya biri kazanacaksa ne bileyim şunlar kazanmasın ya. Ama Bryan diyorum yani. Reis abi. Evet, berbat bir ön değerlendirme videosu oldu ama tutarsa bekleriz. Bu OBS deneme videosuydu. O yüzden çok şey beklemeyin. Teşekkür ederim hepinize. Mutlu Rumble'lar şimdiden. Hoşça kalın.